Burada içme suyuyla ilgili bayağı bir sıkıntımız vardı.
Yani su yetersiz geliyordu.
Vatandaşlar sondajlarda idare ediyorlardı. Şu anda bir sondajla su çıkarmak nereden bakarsan 70-80 bin lira bir maliyeti var.
Antalya'dan Londra'ya kadar mesafede 3605 kilometre rekor düzeyde içme suyu hattı döşedik.
Antalya'dan Londra'ya kadar içme suyu hattı kentimize yetmez diyen Antalya Büyükşehir Belediyesi içme suyu hattı çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
2019 yılından bu yana Aksu ilçemizde yürütülen içme suyu iletim hattı yapım çalışmaları kapsamında 35 mahallede çeşitli çaplarda toplam 280 bin metre içme suyu iletim hattı döşeme çalışması tamamlanmıştır. Güncel yatırım tutarı 132 milyon 500 bin Türk lirasıdır. En son geldiğimiz nokta Atatürk ve Çamköy mahallesindeyiz. Burası tamamlandıktan sonra bu iş kapsamındaki döşeme işi tamamlanmış olacak ve ilerleyen dönemlerde çalışmalarımız devam edecektir.
Muhittin Böcek Başkanım geçen dönemde yardımcı olmuştu. Allah razı olsun. 2,5 kilometrede o zaman yapmıştık. 5,5 kilometrede yeni seçim olmasına rağmen bize içme suyu yaptı.
Bayağı bir sorunlar giderdi.
Mahallem adına teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.